Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte kutu açılımı videosu yapacağız. Bayağıdır yapmadık bu kutu açılımını. Şimdi başlıyorum. G S'ye de geçeceğim. Hızlıca başlamak istiyorum. Bakayım video açmışım. Oha, Nani çıktı. Arkadaşlar Nani çıktı. Nani çıktı. Nani çıktı. Nani. Nani çıktı. <laughs> Nani çıktı. Nani. Yemin ederim. Devam ediyoruz. <laughs> Rugby Mortis uğurlu geldi. Rugby diyorum. Gece cadısı. Arkadaşlar. Oo, Nani çıktı. Yes. beş yazdı. Ne yazacaktı? Kaç yazacaktı yani artık? Nani çıktı. Nani, Nani. Yemin ederim Nani hiç beklemiyordum denmez aslında. Hangisine versem? Nani'ye tabii ki de. Nerede Nani? Nani alsın ya. Nani adamdır, gerisi yalandır. Şimdi bakalım, hızlıca kutularımı devam ediyorum. Hadi bakalım, devam ediyoruz. Hoppala, bir şey çıkmadı. Oo, yazdı. Tabii ki de aksesuar çıkacak. Aa! Mortis'i bekliyordum. Bak bunu beklemiyordum işte. Aksesuar bekliyordum ama Mortis'i bekliyordum. Nani'yi maxlamak istiyorum. Hadi bakalım. beş yazdı. altı yazsa güzel olurdu. Bu video YouTube'a gidecek arkadaşlar. üç. Hadi bakalım. Of ya. Bir otuz beşin altında ve otuz beş ve altında verirse diyecektim de çok şey verdi. Jeton katlayıcı falan veriyor. yüz tabii ki de hepsini Nani'ye vereceğim. Arkadaşlar Nani çıktı ya. Daha ne isteyebilirim ben diyorum. Zaten Nani çıkacak bekliyordum. Ay ay. Hadi bir altı. Ah be. altı yazsın ya. Lütfen ya. Lütfen altı yazsın. Lütfen. Hadi bakalım lütfen. Lütfen altı yazsın ya. Ama bayağı yani. Nani çok iyi oldu. Nani.
Ya beş yazıp duruyor, bir altı yazsın yeter. Ya altı istiyorum, altı. Bugün maxlayacağım şeyi. Bunu da Nani'ye ver. Arkadaşlar daha G S de var. Arkadaşlar bakalım devam ediyoruz. Bir şey daha Mortis'e çıktı. Kamp küreye. Mortis. Mortis'i bekliyordum zaten, söylemiştim video kapağında ve bitiyor. Kutularımız bitiyor. beş yazıp duruyor ya Mega'dan. Oha beş yüz tabii ki de. Nani. Ve Nani'yi maxladık galiba. iki yaz diye. Hadi. Çıkmadı. Evet arkadaşlar. Başka. Başka karakter. Arkadaşlar başka karakter vermedi. G S'ye geçeceğim. Orada da biraz var. Hadi bakalım şimdi G S'den. Hızlıca. Nani zaten yani. Vallahi bugün beş kez Nani'ye öldüm. Uğur getirdi. <laughs> Hadi bakalım şimdi davet edelim. Hmm, davet et. Tamam. Hmm, neyse. Tamam hadi bakalım. Ücret, buraya ilk defa giriyorum bugün. Belki ücretsiz şeyler falan alırdım. Tamam. Başlıyoruz. Hı. Bekle, bunları sona vereceğim. Bir karakter çıkar. Hadi Mega'dan bir şey istiyoruz bakalım arkadaşlar. Saçma sapan adamlar istek atıyor. Kulüpten. Ah beş yazdı ya. altı yazsın artık. Hadi altı istiyorum, altı. Şu şey çok çıkıyor. Ya, karakter çıkmazsa bilmiyorum kime veririm. Ama bir karakter istiyorum ya. Her karaktere razıyım. Bir de Leon çıkarsa vallahi yemin ederim. Allah'ım öyle bir sinir olurum ki gitti şey çıktı yani G S'ye. Bu arada burada kutumuz az. O yüzden. Bitecek hemen iki saniyede. Karakter çıkmadı.
Ya beş yazmasın, altı yazsın yeter. Hadi altı yaz ya. Mega var mı? Şu megaya kadar geleceğim ben. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. altı ödül var. Tamam arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar değil. Ben beş yüz yapıp mega kutuyu açacağım birlikte. Geliyorum iki saniye. Evet arkadaşlar, e, görevi yapamadık. Maalesef yani bugünkü videomuz bu kadar olsun dedik. Bir nani ile Utku'ya geçeyim diyeceğim. Utku'ya geçiyorum. Bu arada ben bunu yüz yüze görüştüğüm bir arkadaşım. O yüzden ben bir nani ile maç atmayacağım. Nani ile değil zaten. Yani nani çok riskli. Sadece burada bir son vermek istedik videomuza ama nani çıktı. Sonra nani ya. Vallahi. Tamam arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Başka videomda görüşmek üzere. Bye bye.